Merhaba. E C A kombi sıcak su arızası. Kombi sıcak su vermiyordu. Arada bir kafasına göre veriyordu. Sonra hemen duruyordu tekrardan. Öncelikle sensörümüzü değiştirdik. Sıcak su sensörümüzü. Şu arkadaki parça. Şu hemen vananın yanında bulunan parça. Baktık ki aynı arıza devam ediyor. Bir de şu arkada, hemen şu kartın arkasında, gaz valfinin de arkasında bulunan, içeride sarı olarak görünen bir parça var. Bu E C A kombilerin akış türbünü dediğimiz parça. Bu arızalı idi. Söktüğümüz parça burada. Bunun içerisinde bir türbün var. Pervane gibi. Buradan su girişi oluyor bu kısımdan. Buradan suyun tazyiği ile o pervane dönüyor. Söktüğümüzde gördük ki bu pervanenin su girdiği halde dönmüyor idi. Yerinden söktük, yenisini taktık. Arkada görüyorsunuz. Tabi sökerken devre kartını, gaz valfini hep söküyoruz. Taktık. Şimdi sıcak suyu açalım. Kombimizin kapağını da kaldıralım. Bakın, kombi devreye girdi. Ateş yanıyor. Şu anda artık sıcak su veriyor kombi. İyi günler de kullansın.